Arkadaşlar burası Mumcular bölgesinde olduğu yer. Mumcular, işte İrmene, Kumköy. Büyük bir ovası var işte o Mumculardan göl kenarının arkası vesairesi. Karaova diye geçiyor.
Garova.
Fakat yerliler buraya Garova diyor. Ama enteresan bir şey, 3000 yıllık Hitit tabletlerinde bu bölgenin adı ne olarak geçiyor? Karruva olarak geçiyor. Yani bölgenin adı 3000 yıldır hiç değişmemiş. Hititler Karruva diyor, bizler Garova diyoruz, sonra Karaova olmuş, öyle devam ediyor. Peki Hititler niye buraya Karuva demişler? Bölgenin biliyorsunuz antik dönemdeki adı Karya. Karya ülkesi ve yaşayan insanlar da Karlar diye geçiyor. Genelde bir yanlış bilgi vardır. Hani Karlar, krallarının adı Mausolos, babasının adı Hekatombos falan. İnsanlar zannediyor ki bunlar Yunanlı. Bunların Yunanlarla hiçbir ilgi alakası yok. Bunlar bildiğimiz Anadolu halkı. Hatta tam tersi Yunanlar geliyor, adamları kesiyor, biçiyor. Truva'dan sonra buralara el koyuyorlar. Dolayısıyla Hititler Karruva diyor, biz Karova diyoruz. Yani aslında Hititler zamanından beri burası Karların ovası. Yani 3000 yıldır ad değişmemiş. Burada yaşayan insanlar Karlar. Onların ekip biçtiği ovanın adı da Karruva olarak geçiyor. Bazı bilim adamları Karruva'nın etimolojik, dil bilimsel anlamının işte doruklar ülkesi, uçlar ülkesi olduğunu söylüyor. Hatta işte Kartal'ın da o dilimize geçtiğini söyleyenler de var. Ya bunlar tabii tahminler ama bildiğimiz net bir şey var ki buranın adı 3000 yıldır biz nasıl Karova diyorsak ta Hititler de buraya Karova demişler. Ve burası bildiğimiz Karyalıların ovası. Bu bölgede hala bir sürü de köy var. İşte İrmene, Kumköy, Zıp Zıp, zeytincilik, arıcılık ve halıcılıkla uzun zaman geçimlerini sağlıyorlar. Ondan sonra tabii buralar böyle rantın işgal edildiği zaman biraz sonra göreceksiniz. Regnum buraya çok dev bir yatırım yaptı. Golf kulübü ve villalar yaptı. Biraz sonra onların işte o golf kulübünü sulamak için yaptığı göletleri de yan taraftan geçecek, göreceksiniz. Devasa göletleri var. Dolayısıyla bölge 3000 yıldır adıyla devam ediyor. İnşallah yok etmezler. Biz de böyle gezeriz.
Karla alakası yok o zaman, değil mi?
Yok, karla bir ilgisi yok. Yani karlar Anadolu'nun en eski halklarından. Tarihin uzanabildiği en geç dönemde bizim Anadolu'daki ilk medeni yazıyı icat etmiş, hieroglifle yazan halk Luviler aslında. Karlar da o Luvilerin ardılları. Luviler kim? İşte o meşhur Truva var ya, Troya. Yunanlılar gelip milattan önce 1200'de Troya'yı işgal ediyor. Çünkü o dönemin, antik dönemin en zengin toprakları buralar.